Motor sıkışmasın diye dörtle gidiyorum da ananı sikeyim ya. Cezalar da ağır, mecbur duracağız. Polis var karşıda da. Çok kötü de göt atıyor motor. Kayıt. Test. Tamam, alıyoruz. Demin üç kere gitti kayıt ama yapacak bir şey yok. Ben artık bunları keser birleştiririm. Çok doğal bir motovlogger'ım ben ya. Motovlogger mı oluyordu? Abi şu R yirmi beşte de yazın şöyle gazlama şeyi var ya, bir çok böyle tarifsiz bir duygu ya. Daha gerçi tam yaz gelmedi de. Ee, ama geliyor yani, az kaldı. Ameliyatları da bitirdik. Bir tane kaldı gerçi de o son ameliyat olduktan sonra, sikildikten sonra artık rahat edebiliriz. O da artık